Çoğu insan zeki olmanın daha çok bilgi sahibi olmak, daha fazla kitap okumak ya da hangi tarihi olayın ne zaman olduğunu hatırlamakla ilgili olduğunu düşünür. Ama böyle bilgiler genellikle hayatını değiştirmez. Asıl önemli olan zeka, ileriye bakabilmek, fırsatları görebilmek ve kendi başarı yolunu yaratabilmektir. Hayatta istediğin her şeyi nasıl elde edeceğini bilmektir. Şimdi önümüzdeki 7 dakikada seni tam da ihtiyacın olduğu şekilde tehlikeli derecede zeki yapacak 4 prensibi paylaşacağım. Hadi başlayalım.
Birinci prensip, aşırı düşünmeyi içgörüye dönüştür. Sürekli kafanda olayları tekrar edip her şeyin nasıl kötü gidebileceğini hayal ediyor ve kendi kafanda sıkışıp kalıyorsan, sana bir şey söyleyeyim, aşırı düşünmek aslında zihninin çok aktif, derinlemesine farkında ve inanılmaz yetenekli olduğunun bir işareti. Sen katman katman düşünüyorsun ve başkalarının kaçırdığı detayları yakalıyorsun. Tek problem, beyninin bu enerjiyi nereye koyacağını bilememesi. Bu yüzden sana karşı çalışmaya başlıyor. O yüzden deli gibi zeki olmanın ilk adımı durmaktır.
Aşırı düşüncelerin seni kontrol etmesine izin vermek yerine bunu bir avantaja çevirmeye başla. Şu anda düşüncelerinin altında ezildiğini hissettiğinde ilk refleksin müzik açmak, telefonda gezmek ya da birini aramak olabilir. Ama bu alışkanlık aslında faydadan çok zarar verir çünkü beynine düşünmekten kaçınmayı öğretir, üstesinden gelmeyi değil. Hiçbir şeyi çözmüş olmuyorsun, sadece düşüncelerini bastırıyorsun ve ne kadar çok kaçarsan düşüncelerin o kadar yüksek sesle ve karmaşık hale gelir.
Bir dahaki sefere aşırı düşünmeye başlarsan buna karşı koyma ve kendini oyalamaya çalışma. Sadece düşüncelerinle otur ve onların açığa çıkmasına izin ver. Bunu yaptığında genellikle iki şey olur. Ya çok endişelendiğin şeylerin aslında hiç de önemli olmadığını fark edersin ve umursamazsın. Ya da netlik kazanır, gerçek çözümler ve çok iyi fikirler bulursun. Her iki durumda da kazanırsın. Düşüncelerinle oturmayı öğrenmek zihnini daha net düşünmeye alıştırır, biliyor musun? Yani aşırı düşünmeyi lanet gibi görmeyi bırak. Bu nasıl kullanacağını öğrenene kadar ağır gelen bir hediye.
İkinci prensip, kendinle tartış. Gerçekten keskin olmak istiyorsan, düşüncelerini başkalarından önce zorlaman lazım. Açıklayayım. Birisi bir kadında güveni hissettiği anda onu küçültmenin yolunu bulmaya çalışır. Ve bunu yapmanın en kolay yollarından biri senin zekanı sorgulatmaya itmek. Senin sözünü keser, yanlışlarını düzeltmeye kalkar, önemli değil. Ya da seni ne dediğini bilmiyormuş gibi hissettirmek için pasif agresif sorular sorarlar. O yüzden işin önüne geçmen lazım. Başkaları sana soru sormadan önce kendine kasıtlı ve dürüstçe sorular sormalısın. Düşüncelerini, fikirlerini, kararlarını al ve onları sınava tabi tut. Mesela kendi işini kurmak istediğini varsayalım. Şimdi 9'dan 5'e işi daha akıllıca bir tercih olarak gören birini düşün.
Amacın tartışmayı kazanmak değil. Kafanda her iki tarafı da tam ve dürüstçe tart. Mesela 9'dan 5'e işin düzenli gelir, yapı ve daha az kişisel risk sunduğunu savunabilirsin. Sonra fikrini değiştirip ilk savunduğun tarafı aynı güçle tekrar savunabilirsin. İşletme sahibi olmanın özgürlük, sahiplik ve uzun vadede daha büyük potansiyel getirdiğini iddia edebilirsin.
Amaç, zihnini her iki tarafı da net şekilde düşünmeye alıştırmak. Ve eğer bütün bunları düşündükten sonra hala kendi işini kurmak mantıklı geliyorsa, işte o zaman bunun için harekete geçme zamanıdır. Ve biri sana karşı çıkmaya çalıştığında, sana çok riskli, gerçekçi değil ya da aptalca diyerek kapatmaya çalışırlarsa, sakince şöyle diyebilirsin. Bunların hepsini düşündüm. Sadece katılmıyorum. Benim için bu yol daha mantıklı. Kendi pozisyonuna karşı tartışmak da üst düzey tartışmacıların kullandığı aynı teknik. Sadece kendi taraflarını savunmaya hazırlanmazlar. Karşı tarafı sanki onlar savunacakmış gibi inceler ve çalışırlar. Karşı tarafın en güçlü argümanlarını bulup kendi duruşlarını o argümanlara dayanacak şekilde geliştirirler.
Baskı seviyesi yüksek işte. Bu yüzden tartışmacılar o kadar hızlı ve sağlam mantıklı argümanlarla cevap verebiliyor. Çünkü karşı tarafın ne dediği onlar için yeni değil. Zaten önceden düşünüp hazırlanmışlar. Yani düşüncelerinizde başkalarının hata bulmasını beklemeyin. Önce kendiniz yapın bunu. Konuşmaya, harekete geçmeye ya da bir şeye bağlı kalmaya karar verdiğinizde kafanızda her itiraza karşılık vermiş olursunuz ve kimse sizi şaşırtamaz, hazırlıksız yakalayamaz. Siz zaten 10 adım öndesinizdir. Kararlarında kendine güvenen ve karşına çıkacak itirazların farkında olan biri ol.
Üçüncü prensip, eleştirel düşünmeyi iyi öğren. Eleştirel düşünme, sahip olabileceğin en işe yarar becerilerden biri. Akıllı insanların liderlikte, iş dünyasında ve yanlış hamlenin sana zarar verebileceği her durumda kullandığı şey bu yöntemi. O yüzden ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını öğrenelim. Eleştirel düşünmenin özü aslında basit. Bir şey oluyor, durup durumu değerlendiriyorsun ve akıllıca bir karar veriyorsun. Mantığa dayalı karar. Şimdi çoğu insanın hayatını nasıl yaşadığını düşün. Çoğu kişi duygusal düşünüyor. Bir şey oluyor ve bir şey hissediyorsun ve bunu iyice düşünmeden o hisle hareket ediyorsun. Bu bir tepki, diğeri strateji ve uzun vadede strateji her zaman kazanır.
Ama sadece bundan bahsetmek yerine bunu daha eğlenceli ve anlaşılır kılalım. Sürekli strateji kullanarak karmaşayı yönetip kazanan ikonik bir karaktere bakalım. Gossip Girl'dan Blair Waldorf. Blair kesinlikle hoş bir karakter değil, kurnaz, dramatik ve bazen acımasız ama aynı zamanda hırslı, zeki ve neredeyse her zaman herkesten 5 adım önde.
İşte seninle benim aramdaki fark da bu.
Asla kaderimi başkasının eline bırakmam. O yüzden ben hep kazanırım, sen kaybedersin diyor Blair. Blair'ı güçlü yapan şey cazibesi ya da özgüveni değil. Durup durumu analiz edebilmesi ve stratejik düşünebilmesi.
Ama Blair bile duygusal düşüncelere kapılır. Bazen güvensizlikleri onu boğar ve durup düşünmek yerine hemen tepki verir. Kendini rezil eder, dostlukları zedeler ve neredeyse her seferinde kendi çıkardığı belayı toparlamak zorunda kalır. Yani Blair, eleştirel düşüncenin nasıl olması gerektiğine harika bir örnek. Ama aynı zamanda onu kullanmadığında neler olabileceğinin de mükemmel bir hatırlatıcısı.
İşte en önemli kısma geldik. Kendi düşünme becerini nasıl geliştirebileceğinden bahsedelim. Eleştirel düşünmeyi öğrenmek ve Blair Waldorf'un bile düştüğü duygusal tuzaklardan kaçınmak önemli. Aslında yolun yarısına geldin bile. Eleştirel düşünmenin iki temel kısmını zaten öğrendin. Kendi düşüncelerinle baş başa kalmak ve kendinle tartışabilmek.
Ama tamamlayan bir parça daha var. Ve işte Blair'ın sık sık başaramadığı tam da bu kısım. Duygusal kontrol. Savaş ya da kaç modundaysan net düşünemezsin ya da çok fazla tepki vermekle meşgulsen bir durumu analiz edemezsin. Bu duygunun seni nasıl hissettirdiğini fark et. Duyguların kontrolü ele geçirmeye çalıştığında nasıl ayakta kalırsın? Önce duygunu adlandır. Kendine açıkça söyle, kızgınım ya da endişeliyim diye. Bu duyguyu beynindeki tepki merkezinden alıp düşünme kısmına taşır. Sonra kendine bir soru sor. Burada akıllıca ne yapmalıyım? Bu tek soru seni duygudan çıkarır, net düşünmeye götürür. Ve her seferinde hatırla, duyguların kontrolü ele almasına izin vermek her şeyi mahvedebilir.
Dördüncü prensip, seni hafife almalarına izin ver. Odadaki en zeki kişi olarak görünmene gerek yok. Aslında görünmemen daha iyi. Sadece seni hafife almalarına izin ver. İnsanlar seni tehdit olarak görmediklerinde daha dürüst olurlar. Genellikle gizledikleri şeyleri ortaya çıkarırlar çünkü senin dikkat etmediğini düşünürler. Ayrıca bilgini ve planlarını kimlerle paylaştığına dikkat et. Çünkü aslında düşmanını eğitiyor olabilirsin. Her soru soran meraklı değildir. Bazıları sadece sana karşı kullanmak üzere bilgi topluyordur.
O yüzden aklını koru. Anlaşılmaya çalışmayı bırak. Anlamaya odaklan. Daha çok dinle, daha az konuş, net düşün ve sonuçların kendi kendine konuşmasına izin ver. Odadaki en zeki insanlar en çok konuşanlar değildir. Onlar izliyor, dinliyor ve söylediklerinden daha fazlasını içlerinde saklıyorlar.
Burası Çilek Günlükleri. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Gelecek videolarım için önerileriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. O zamana kadar kendinize güvenin, akıllı olun ve ışıldamaya devam edin.